Allah Allah, bu cama ne olmuş acaba? Merhabalar, merhabalar Selim Bey, merhabalar.
Merhabalar, merhaba. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. Bu cam niye böyle olmuş?
Yani sade olsun istediniz.
Ben bile lavabonuzu kullanabilirim.
Şimdi- Buyurun, buyurun. E, üst katta.
Mikrofon neyse.
Sadelik en doğrusu.
Mimar mısınız?
Sadeden şaşmayacak. Bence değil miyim?
Bu e, sosyal mühendislikle alakalı bir şey mi? Aa.
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
Lan.
Abi bu altın mı? Demir galiba bu.
Diamond gördüm, diamond gördüm.
Lan.
Ben sizin yapacağınız
Parkur. Dur. Parkur yapıyorum.
Çok zor ya.
Sorun yok. Öldürürüz. Olur biter. Ha siktir.
Sanırım olmadı.
Lapis Lazuli. Ben zenciyim. Ben zenciyim, duydun mu beni? Ben zenciyim. Black Lives Matter. Öyle miydi? Amına koyayım. E ben bu zenciliği ne yapacağım?
Ne zaman?
Ucuna atlayınca yine bir şey olmaz.
Ha tamam, okey.
Hadi. Ne oluyor?
Ben ben
Ne oluyor? Hadi.
Hayır hayır, ez yazma, ez yazma, hayır. Hayır.
Twelve seconds later.
Aa.
Oh, me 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 me.
Hayır. Oynamam ki. Oynamam ki. Oynamam.
Yok, ben de oynamam.
Bana.
Zaten biliyoruz bu oyunu. Hiç takılmadan geçeriz.
Tabii ki de.
Gel lan buraya. Gel buraya.
Ya gelsene buraya.
Gel Keri.
Keri,
Bundan sonra ismi Keri. Bana bunu yapma! Annem annem sen üzülme. Ne demek yedi görüyorum. Görüyorum. Ananı s-
Ses var. Böyle bir gergin müzik.
Hatırladın mı lan beni?
Aha! Geldi geldi geldi. Koşma koşma. Kömüre basma, kömüre basma, kömüre basıyorsun. Kömüre basıyorsun, kömüre bastın. Çok bastın. Koşma, <laughs> koşma.
Şu an panik ilerliyor ve ilerliyor abi.
Nasıl ilerledin lan bu kadar? Geliyor, geliyor, geliyor.
Anam anam anam.
Oha nasıl yaptın lan bunu?
Çıktım! Yaptım be! Yapamaz dediniz. Hatta biri bana orospu çocuğu dedi ama yaptım.
Buradan buradan.
Hayırdır vesilesi? Yar sinem dağları beni neredesin?
Şöyle. Neye benziyorsun?
Bir göte benziyor. Açıyorum.
Açalım mı? Açalım. Görmek ister misin? Açalım. Açalım.
Ama anasını siktin şu an tırnağımı biliyor musun? Pütür pütür duruyor, farkında mısın?
Tan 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 tun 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 Tantuni Spor.
Şampiyon Tantuni Spor! Tan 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 tun tun tan Tantuni Spor.
Nasıl böyle?
Çok iyi ya.
Kulaklıklar nerede? Abi ikiye W yapıyorum. Abi ikiye W
Ha iki yüz seksen lira.
iki yüz seksen. Orijinali daha ucuzdur.
Daha ucuzdur yani.
Abi ne güzel işte kartopu Ha, konsept öyle.
Bunu mu yiyoruz?
Kanepenin köşesinde sabahlıyorum. Gel yarim gel, deli seviyorum.
Bunları ben tanıyorum. Arkadaşlar ses yapabilirsiniz, sorun yok.
Şekilde davranırsam kendimi daha iyi hissederim.
Bir köpek misin?
Öyleyim. Ya niye öyle diyorsun?
Sevimli miyim lan ben?
Abi bak hop yazarsan.
Ay, ay, ay. Babu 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 babu.
Tamam.
Kaleye geldi.
Geldim. Evet, hoş geldin Erdem.
Ne oldu ya?
Aa! Abi benim biraz sesim yüksek mi?
Biraz.
Bir tık. Bir tık bok gibi oldu ses ha.
Abi bak bu mikrofonla cips yiyerek A S M R yapsana.
Nom nom nom. Ne güzelmiş şuranın tadı yahu.
Tamam. Kırmızı var bende. Direkt basacağım gerekirse. Direkt bastım ya. Aa giriyor. Oh, siktir. Hocam size geliyor. Ona vurmanız lazım. Ona vurmanız lazım.
Allah.
Hızlı oldu abi.
Lan Ahmet Kaya gitti. Hayda.
Abi hayır ya. Yine mi kaçtı bu sikim?
Tamam ben ne yaptım?
Bugün biraz ayıp etti evet.
Konu bana ağır gelir açmaya zaman. Ona gider yolum içim gibi, akar yaşım sicim gibi, o her biçimde içimdedir ah.
Gelince söyle.
He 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 diye bir ses geldi. Tamam dur söylerim.
Whoever moves first is gay. Baby, you got something in your nose. Sniffing that K, did you feel the hole? Hope you find peace for yourself. New boyfriend ain't gon' fill the void. Do you even really like this track? Take away the drugs, would you feel the noise? More and more you try to run away. You fucking yourself, do you feel the toy?